Şimdi burası bu şehir Samsunspor'sa bu şehir renkleri kırmızı beyazdır. Rengimiz hepimizin rengi diye sloganımız vardı. Bu şekilde yola çıktık. Bu şehrin en büyük markası Samsunspor olduğu için burada yapılacak etkinliklerin tabii ki kırmızı beyaz olması gerekiyor. Şimdi çok amaçlı Ömer Halis Demir Merkezi'nin orada stand kurmuş, fuar varmış herhalde yarın ve cumartesi günü. Renkleri bordo mavi yapmışlar. Bu şimdi ne alakası var kardeşim? Bunu yapacaksan kırmızı beyaz yapacaksın. Tabii taraftarlarımız büyük bir ölçüde tepki gösterdi. Hatta iş yırtmaya kadar, pankartlarını falan standlarını indirmeye kadar gitti ve de yaptılar taraftarlarımız bunu. Bu şehre saygı duyacaksın. Sevmiyorsan saygı duyacaksın kardeşim. Sevmiyorsan saygı duyacaksın yani. Bu şehrin renklerine, bu şehrin takımına saygı duymayı öğreneceksin. Duymasan da duymayı öğreneceksin yani.
Bugün herhalde değişti.
Bugün evet, bugün gittik baktık renkler kırmızı beyaz olmuş. Demek ki insanları germenin, insanları efendime söyleyeyim provokatörlük yaptırıyorlar diyorlar sonra bize. Kendileri yapıyorlar. Sonra biz tepki gösterince provokatör sizsiniz diyorlar. Doğru olan nedir? Bu şehrin rengi kırmızı beyazsa statları kırmızı beyaz yaparsın. Yapmıyor mu? Beyaz yap kardeşim. Yapmıyor mu? Kırmızı yap sade. Kırmızı beyaz zoruna gidiyorsa tek beyaz yap, kırmızı yap. Ama sonuçta bu şehrin memleketin renkleri neyse, bu şehrin en büyük markasının rengi neyse onu yapmak zorundasın.
Talihsiz olay, bir de şampiyonluğumuzun üstüne gelmesi çok kötü oldu. Bir şehrin değerleri var sonuçta. Şampiyonluk da kutlanıyor. Burada aslında iki şehri birbirinin sinir uçlarına dokunup birbirine cephe aldırmaya çalışıyor başka bir kesimler ama bizim taraftarımız gerekeni yaptı. Şu an renkler de kırmızı beyaz olmuş. Sevindik zaten. Gerekli olan da oydu zaten.
Cumhuriyet Meydanı civarı Samsunspor taraftarı olarak asılan bordo mavi çadır brandalarını şu an sökmekte bulunuyoruz. Burası Samsun'dur. Samsun kırmızı beyazdır. Bordo maviye kesinlikle çok net bir şekilde yer yoktur.